Çok güzel. Yani bayağı bir zor. Bayağı bir zor.
Şimdi beni izleyin. Sadece beni izleyin. İzleyin ve görün.
Tamam. Evet, beş tane sadece kupa kazanabildik.
İzleyin ve görün.
Hadi bakalım.
İzleyin ve görün. Görün.
Bayağı uzun sürdü.
Ha.
Şu mesele. Alayım, alayım. İşi e, profesyonel bırakın. İşte dedim ya, kimse burada easy değil dostum.
Kurtlar Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün savaş topunda Brawl Stars'tayız. Fatih abi nasıl böyle yenilir onu izleyin.
Öldü. Güzel.
Juan gol attı diye. Fatih abi gol attı diye görsek ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine karşınızda bir Brawl Stars serisiyle beraberiz.
Brawl Stars'tayız.
Brawl Stars. Bu sefer ne mi yapacağız? Ne mi yapacağız?
Ne yapacağız?
Yıldız gücündeki Colt karakterimizle sizler için muhteşem bir etkinlik yapacağız.
Başlayalım.
Yıldız modunda sadece üç, üç savaş yapabiliyorsunuz.
Yeni geldi galiba bu.
Colt'un ben yıldız gücünü açtım ve e, burada biriktirdiğimiz elmaslarla beraber bak mesela bunda oynatmıyor. Yalnızca yıldız gücü diyor.
Aa.
Hemen bunu gidiyoruz. Mesela yıldız gücüne sahip bak altın gibi oldu.
Gol.
Çok güzel. Evet, bunu bir seçiyoruz. Burada biriktirdiğimiz bak burada kupalar var, görüyorsun değil mi? kırk tane kupa varmış. Bu çok önemli. Bunu çok ciddi oynuyor.
Evet.
Çok iyi e, sağlam oyuncular oynuyor. Ekip halinde oynuyorlar. Çünkü burada mesela sıralamaya girenler çok ciddi ödüller alıyor. Şu anda maksimum mesela üç yüz tane varmış. Türkiye'de birinciler var mesela. Türkiye'dekiler de vay be, üç yüz olan Türkiye'de de var demek. Dünyada da üç yüz, Türkiye'de de üç yüz. Yani şu anda birinciliği paylaşıyor Türkiye'dekiler.
Vay.
Bravo. Evet. Şimdi burada yani çok ciddi bir ekip var. Oradan ödüller geliyor. Biz de ilk turumuza bir başlayalım.
Bakalım başlıyoruz.
Bayağı zor yalnız. Bayağı zor. Gerçekten zor. Diğerlerine benzemiyor yani.
Bakalım göreceğiz.
<laughs>
Dın.
Bak burada uzaktan uzaktan vuracaksın. Bunu çok ciddi kullanmak gerekiyor. Bazı özellikleri var. Bak kimse topa yaklaşmıyor. Herkes zeki. Ulan bizim takımdaki aldı yalnız.
Herkes onu vuracak şimdi.
Evet. Orada zayıf kalıyor. Bak topu hemen ayağından çıkardı. Eyvah, bizimki kaybetti. İkisi.
Bizde ya top.
Ah, şunu bir öldürürsem çok iyi olacak. Eyvah.
Eyvah eyvah.
Yeniliyoruz.
Gol olmadı.
Bizimki bir tane eyvah. üçe sıfır. Korumamız lazım.
Daha sıfır sıfır bakalım kaç kaç bitecek.
Yalnız adamlar baskı kurdu bize. Çok ciddi baskı kurdu.
Geliyor.
Çok ciddi baskı kurdu. Evet. O da öldü, ben de öldüm.
Geliyor geliyor.
Savunmadayız. Bak yaratığa bak, orada bekliyor bizi. Az değil ha. Tam yaratık ya. Bak şimdi şurayı bir delelim biz. This is too easy man.
Wow.
Bak oraya şey koydu. Şunu bir yok edeyim. Evet. Evet. Kazanabilme olasılığımız var. Çok güzel. Bir tane daha öldürdüm.
Sarı.
Şunu, şunu da kullanalım. Çok güzel. Evet. Hepsini ezdik geçtik.
Ayda.
Yalnız şu var ya. Şunu geçen öldürmüştüm. Yine öldüreceğim. Bak topu bıraktı kaçtı. Gel sen gel. Gel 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 babana gel.
Öleceksin.
Evet. Çok güçlüler. Dedim ya, bu oyunu çok ciddi oynuyorlar. Öyle şey easy'ler katılmıyor. En az yıldız gücüne sahip oyuncular katılıyor burada.
Ben easy olduğum için şimdi birazdan darmadağın edeceğim. İyi izleyin. Ben darmadağın olacağım.
Ya sen profesyonelsin yani. Easy'si ya.
Professional, professional, professional. Şu lense bakmam lazım.
<laughs> Şey,
Vallahi kafayı ver. Şuraya bakmam lazım. Yoksa böyle çıkıyor.
İşte. Öldürdüm adamı. Evet bu
Ve öldü.
çok çekişmeli geçiyor. Gerçekten çok çekişmeli geçiyor. Kimse şey yapmıyor, salmıyor yani. Yani atarsa atsın demiyor yani. Bak.
Bakalım, görelim.
Geldi. Geldi. Gel bakalım. Gel. Gel. Kaçtı. Hemen kaçtı bak. Ölmeyi göze alamıyorlar. Benim gibi değiller. <laughs> Sonunu düşünen kahraman olamaz. Aha. Şimdi her şey patlayacak.
Hemen gol atmamız lazım bizim. İlk yarı falan bitiyor mu?
Yok işte şey yapacak. Bak şimdi gör. Son altı saniye boyunca ne olacağını gör bak.
Hayda.
Yalnız adamlar eyvah.
Geliyor.
Eyvah. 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 Eyvah.
Aa, ne oldu?
Kesin atarlar.
Herkes öldü mü?
Kesin atarlar.
Aa, ne oldu şimdi? Son bir dakika.
Şimdi bütün alan açıldı. Eğer yine atan olmazsa berabere kalacak.
Aha top.
Atan olmazsa berabere kalacak.
Öldünüz, geliyorlar.
Yalnız çok pis geliyorlar.
Geliyor.
Hadi süre bit.
Aa!
Atmıyor, atmıyor. Bak dalga geçiyorlar la.
Niye atmıyor harbiden?
Dalga geçiyorlar resmen bizimle. İstese atardı onu.
Değil mi?
Aha direkten direkten gol oldu ya.
Yenildi, ben şimdi yeneceğim. Beş buçuk dakika sürmüş bu maç be.
Yani bayağı bir zor. Bayağı bir zor.
Şimdi beni izleyin. Sadece beni izleyin. İzleyin ve görün.
Tamam. Evet, beş tane sadece kupa kazanabildik.
İzleyin ve görün.
Hadi bakalım.
İzleyin ve görün.
Hadi bakalım.
Görün.
üç dakika dayan, tamam, başka hiçbir şey demiyorum. Zaten maça kendi iki dakika.
Nasıl yani?
iki dakika bir kendi sürecek. Bakalım ilk iki dakikada. Neredesin ya? <laughs> Ne oldu ya?
Neredeyiz? Ne oldu?
<laughs> Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Bütün takım öldü. Aynı anda öldünüz yani. Yok bu biraz uzunmuş.
Oo!
Daha on saniye mi oldu, ne oldu ya?
Gol attı. Gol yedik ha.
on saniye oldu. Dur gitme, koşma topa doğru. Vur vur.
Oo!
Aa!
Nasıl hemen ölüyor?
Gitme, uzaktan vuracaksın zaten. Topa doğru gidilir mi ya? Orada pusu, pus yap. Ha uzaktan vuracaksın. Aynen. Kolun özelliği uzaktan vuracaksın. İkinci golü yeme de ne yaparsan. Bak şu aşağıda yeşili.
Aa!
Hmm, gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Bayağı uzun sürdü.
Ha.
Şu mesele. Alayım, alayım. İşi e, profesyonel bırakın. İşte dedim ya, kimse burada easy değil dostum. Bak şimdi bak bak bak. Bak koşmuyorsun üzerlerine, buradan vuruyorsun. Bak o da uzaktan vuruyor. Hiç gelmiyor. Oo, roketi çaktı yalnız ha. Bak herkes uzaktan böyle dövüşüyor. Soğuk savaş. Bak hemen şu şeyi bir dolduralım. E güzel. Adamlar öldü. Saldıralım o zaman. Eyvah eyvah. Ben de vurdum ama. Eyvah eyvah. Hadi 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 hadi. Evet, sarı gücümüz var. Bak şu aşağıda şey var ya, iki yazan yer var ya.
Evet.
Onunla kurşun dolduruyorsun. İki defa daha kurşun doldurmaya hakkımız var. Burada kullanabildiğin bütün özellikleri kullanman gerekiyor. Adamların kalelerini deştik yalnız şu anda. Bayağı bir iyi, iyi durumdayız ama.
Hala gol olmadı ama. Ayda.
Uzun sürüyor değil mi?
Evet.
Haydi dostum gidiyoruz. Burada. Çakal burada. Bak bizim kaleyi deşti.
Wow, öldürüyor.
Kaleyi deşti. Kalenin barajını deşti.
Fatih abi öldürebiliyor ha.
O da çakallık peşindeydi ama. Ver şu topu bana. Hadi şu şunu öldür artık. Öldü. Güzel.
Juan gol attı diye. Fatih abi gol attı diye görsek ya.
O günler de gelecek.
O günler.
Adamlar da çok iyi oynuyor. Tam çakallık oyunu. Bak.
Çakal oyunu.
Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün savaş topunda Brawl Stars'tayız. Fatih abi nasıl böyle yenilir onu izliyoruz. Gördüğünüz gibi pardon bir sıfır yeniyor zaten de adamlar geliyor.
Yalnız geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar yalnız bizi öldürdük bak. Bizi öldürdük, aldık topu.
Adamlar geliyor.
Aldık topu. Ve bir sıfır öndeyiz. Şu anda otuz dokuz saniye sonra biz kazanacağız. Topu sadece oynatsak bile yeter kendi aramızda. Haydi bakalım. Haydi yavrular. Haydi yavrular. Hiç şansları yok. Bak bir tane daha öldürdüm. Hiç şansları yok. Ezdik.
Fatih abi kutluyoruz.
Teşekkürler.
Kutluyoruz. Savaş topunu beğendim.
Yıldız oyuncu olamadık ama bak elli tane kaptık. elli tane bir anda coştuk yani.
Wow.
Bakalım kaç kaç olacak şimdi?
Wow.
Artı üç destansı zafer almışız. seksen üç olduk.
Wow. <laughs>
Güzel. Güzel. Sıralamamızı arttırdık. Biliyorsunuz birinci üç yüzdü.
Fatih. Fatih abi bu oyunu oynuyor.
Birinci üç yüzü şurada da başarılarımız vardı. Şimdi tekrar o başarıları göstereceğim. seksen üçe geldik. Neredeyse listede çok ciddi bir sıralama atladık. Bak maksimum zaten üç yüz var.
Evet.
Evet, yakında biz de şey yaparız yani, listeye gireriz böyle oynarsak.
Onlar altı yüz olduğunda biz de üç yüz oluruz işte.
Yani işte biraz seni biraz yetiştireceğiz orada.
Ha, çok vardı.
Yetiştirdikten <laughs> sonra onlar gelir. <laughs> Ondan sonra bakalım. Her gün, her gün üç tane maç yapabiliyorsunuz. Yıldız modunda. İkinci karakter olarak da Shelly. Shelly'yi de açtıktan sonra çok güçlenecek.
Shelly.
Bir de aşağıdan şey yetişiyor. Rosa yetişiyor. Şu Rosa da çok güçlü bir karakter. Bunları böyle yıldız gücüne eriştireceğiz. Bakalım. Şimdi ee, burada mesela bir sonraki kutumuz mesela büyük kutuymuş. Büyük kutuyu almamız için çok az bir elmas toplamamız gerekiyor. Ne yapalım? Toplayalım mı elmasları?
Toplasak mı?
Toplasak mı toplasak mı? Toplasak mı toplamasak mı? Hadi bir tane deniyorum senin için. Bir tane deneyeceğim sadece.
Tamam.
Mesela şu özellikleri bir bakalım. Dur, neredesin? Bu. Ödüllere bir bakalım. Görevlerden hangisini tamamlayalım? iki yüz. Bize ne lazımdı? iki yüz elli civarında bir altın lazım. iki yüz elli civarında altını şurada bak tek hesaplaşma modunda yakalayabiliriz. Zaten bir tane yakalamışız.
altı defa oynaman lazım.
Colt'ta değil de mesela şeyle oynayalım. Tabii altı defa oynamamız gerekiyor. Biraz uzun sürecek o. Şimdi ufaktan bir veda edelim artık. Yıldız modunu gördük. Bir sonraki videoda hesaplaşma modunda bir de kutu açılışıyla karşınızda olacağız.
Baba. Evet, ben de konuşmaya başlıyorum.
Ne yapıyoruz? <laughs>
Kanala abone oluyoruz, like atıyoruz, yorum yapıyoruz ve Instagram'ı takip ediyoruz. Oyuncak Babam.
Kolda destek olun. Kolda destek olun. Kolda destek olun. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim. Hadi gidelim.